Arkadaşlar merhaba. Ee, bu derste sizlere e, G M T P L C'de kullanılan e, P W M zaman rölesinin kullanımını anlatacağım. E, P W M zaman rölesi e, gmt Suite yazılımında bu şekilde gösteriliyor. Bu zaman rölesi nasıl çalışıyor arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi on süre demiş, bir off süre demiş. Bu zaman rölesinin önündeki kontak, yani şunun ön kısmına bağlanan kontak aktif olduğu zaman, aktif olduğunda şöyle çalışıyor. Belirtilen off süresi boyunca, belirtilen off süresi boyunca zaman rölesi pasif oluyor. Daha sonra belirtilen on süresi boyunca da zaman rölesi arkadaşlar aktif çıkış üretiyor. Gördüğünüz gibi T iki süresince off, T bir süresince on. Tabi buradaki kontak aktif hale. Tekrardan T iki süresince off, T bir süresince on. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar bu zaman rölesi. Bunu da burada tanımlayacak olursak yine röleye bir isim veriyorsunuz. Rölenin on olacağı süreyi buraya giriyorsunuz. Buraya bir sabit değer ya da bir değişken atayabilirsiniz. Yine off kısmına rölenin pasif olacağı süre değerini yazıyorsunuz. Buraya da bir değer, sabit değer ya da bir değişken atayabiliyorsunuz. Rölenin içeriğinin tutulduğu sayaç kısmı var. Ee, kullanılan e, zaman rölesinin biriminin ne olacağı milisaniye, saniye, dakika, saat, gün cinsinden burada belirtiyorsunuz. Zaman rölesinin anlık sayım değerinin kalıcı mı yoksa resetli mi olduğunu seçiyorsunuz. Kalıcı ise önündeki koşul pasif olup tekrar aktiflendiğinde kaldığı yerden sayıyor. Resetli ise değeri sıfırlıyor arkadaşlar. Şimdi e, bununla ilgili bir uygulama yapalım. G M T Suite yazılımını açalım. Buradan e, yeni diyorum. Bir isim verelim. Y T olsun. E, bu konfigürasyondan e, C P U modelini seçelim. Seçtik. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada ben e, ne yapalım? C P U'nun üstündeki sıfır nolu giriş olsun. E, ve burada şimdi arkadaşlar zaman rölesine geliyoruz. P W M timer'ı seçiyorsunuz. Buna bir isim verelim. P W M time, timer olsun ismi. P W M timer olsun. Ya da şöyle yapalım şimdi. P V T olsun. P V T olsun bunun ismi. Ne kadar süre on çıkış yapsın bu? on. on saniye. Ne kadar süre off olsun? beş. Buraya dediğim gibi bir değişken de atayabilirsiniz. Mesela deg bir, deg bir, deg iki yazabilirsiniz. Sayaç değeri say değişkeninde tutulsun. Bu da ne yapsın? Integer tipi, tipi olsun bunun. Birimi saniye.
Kalıcı mı olsun yoksa şey mi olsun? Resetli olsun arkadaşlar. Şimdi e, gelelim bunu kullanacağız. E, neyi kullanacağız? P W M T'yi kullanacağız. Ne yapsın bu? Bir e, buradan direkt de bağlayabiliriz. E, yani buradan da bağlayabilirdik. Mesela bunu şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Şimdi bunu yazdık arkadaşlar. P L C'ye bağlanalım bir. bir, iki, üç, dört. Bağlandık şu an P L C'mize. E, bunu P L programı bir yükleyelim P L C'ye. Şimdi burada bir hata oldu. Bir dakika. Tanımlamayı unutmuşuz. E, bu da ne olsun? Lam, lamba isminde bir çıkışımız olsun arkadaşlar. Tekrar bunu P L C'ye yükleyelim. Devam diyoruz. Şu an P L C'ye bunu yükledik. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben P L C'min sıfır nolu dijital girişini aktif edeceğim. Aktif ettim. Ee, şu an ne yapıyor? beş saniye pasif oldu çıkışım. on saniye de arkadaşlar şuradaki değeri takip edin. Çıkışım on saniye sonra tekrar pasif olacak. Bakın beş saniye lamba yanmıyor. on saniye lamba yanıyor arkadaşlar. on saniye lamba yanıyor. Evet, şimdi ben burada girişimi pasif ettim. Tekrar baştan bir alıyorum. Evet, beş saniye lambam yanmadı. Şimdi on saniye boyunca lambam yanıyor arkadaşlar. on bin olunca tekrar lamba sönecek. Evet, lamba sönüyor. P W M timer'ın da kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.